Herkese selam millet. Arkadaşlar Battlefield'dayız yine. Sina çölündeyiz. Beni İngiliz yapmış ya. Geç Türklere. <coughs> Ya Türklere geç ya da oyundan çık. İkisinden biri. Tamam güzel. Gözlüğüyle oynayacağım. Oynayacağım. Güzel. 5 kişi bindik. Hadi bakalım gidelim. Bu bölüm cidden efsane ya. Yani belki de gelmiş geçmiş en güzel bölüm diyebilirim. Süveyş kanalı. Hadi bakalım. Koşalım şöyle tatlı tatlı. Nişancı silahımla, gevherimle. Şu yeni paket gelse de şu silahlarla oynasak be.
We have taken objective Edward.
Oo, büyük bir krater açılmış burada. Oo. Adam ne yolladı be şeyi? Tank bak bak nasıl geliyor. Kafamıza gelecek neredeyse. Ha gayret. Tutturacaksın çerçeveyi. Oo. Oraya çıkmayı planlıyordum seni. Allah kahretmesin. Burayı da yıktılar. Ben buraya çıkıyorum da. Burayı da yıktılar. Ulan bir... Adam tamam. Adam anlaşıldı. Adam diyor ki nişancı oynatmayacağım size. Yıkıyorsun yakıyorsun da. O tankını patlatırım senin. At mayınlarını koyup patlatırım o tankını. Burası da açılmış. Oo, orada kavga var. Orada büyük kavga var hem de. Evet, kuşlar orada. Yavaş yavaş. O kadar da heyecanlı değil. Hadi bakalım. Orada birini mi gördüm demin? Aa, geçiyorlar. Arkadan geçiyorlar. 60. 60 vurmak nedir ya? İçeride de birisi var ha. Oo, çok acayip uçtu bombayla havaya. En az 3-4 metre fırladı havaya. Güzel ya. Bak bak bak. Nereye çıkmış görüyor musunuz? Bakın. Bak arka alıyor arka. Artık yok o sıhhiyeci de orada. Gördüler beni burada ya. Buralar artık güven değil anne. Gidiyorum buralardan.
We are losing objective Duff.
Ya da gitmiyorum. Mermiden korksak. Tank mermisi falan hiçbir şey yıldıramaz bizi. Abi alıyorlar burayı, kalabalık var. İnanılmaz bir kalabalık var.
Tamam, şuradan sızan var mı? Çok sızıyorlar ya, o sızanları arıyorum ya. Gözümün önündeki düşmanı görmüyorum. Hadi geçersin sen, aslansın. Geçti bile. Ah be. Milim sıyırdı. Vuramadım. Tank arkamdan vurdu. Tank mermisini ölmüyoruz abi. Var mı öyle bir şey?
Sıhhiyeci lazım. Bir sıhhiyeci görüyorum.
Ulan vuramadım be. Vallahi. Nereye çıkıyorsun sen?
Oraya bakın. Bir gözcü.
Eyvah, gelen var. Geliyor geliyor, buradan gelecek. Tamam, gelmiyormuş. İçeri girdi.
We are losing objective Duff.
Aa, nasıl?
Orada bir makinalı tüfek var.
O başta nasıl ölmedi o ya? Bak zıplıyor, havaya zıplıyor ya. Ne? Ama benim mermilerim nereye gidiyor? O içeri bomba attı. Eyvah, kaç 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 kaç. <laughs> Görüldüm. Yakalandım.
We have lost objective Duff.
Sobeleyecekler şimdi. Uuu. 80. Aa, bu silah da iyi ya Gevher. 80-90 vurması arada. Ya. Sniper mı? Ah be, nasıl scoop yapsaydım sana ölmüştün. 34 vurdum. Yalnız bütün base'ler adamlarda ha. Bizim niye böyle oynuyor bizimkiler? Hiç yakışıyor mu bize? Osmanlı İmparatorluğu'na yakışıyor mu bu oyun? Bence yakışmıyor.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Abi her yerdeler, geldiler. Bastılar, her yerdeler.
O tarafta. Onlarınkilerden biri.
Taarruza geçtim. Bunların yoksa bunlar beceremeyecekler. Bak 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 neredeler görüyor musunuz? Abi adam ne kadar şanslı ya. Tank da dibimdeymiş gerçi de. Çok arkada kaldık ya. İnanılmaz arkadayız şu an. Oradan sızacağım da 3 gün sürer benim o base'e gitmem.
The enemy controls all of Duff.
Yolda çok sniper var. Bizimkiler niye böyle kötü oynuyor? Vuramazsın, vuramazsın. O kabiliyet yok sende daha oradan. Karşıda da sniper bana bakıyor. Her yerden sniper bakıyor.
Bak bak bomba atıyor bak. Hareketlere bakar mısın? Her yerden sniper vuruyor abi, ne yapacaksın? Hop arkadaki kişi varmış. Allah gir içeri, gir, <laughs> gir içeri. Gir gir. Güzel. Kaçtılar. Arkadalar abi. Adamlar iyi oynuyorlar. Yapacak bir şey yok. Adamlar bak manga manga sızıyorlar. Böyle oynamazsan zaten kaybedersin de. Nerede o sniper?
Düşman tankı orada. Düşman tankı. Tetikte olasınız. Hücum kıtası askeri.
50 vurmak mı? Abi sniper mermisi nasıl 50 vurur ya? Gözünü seveyim. Öldürdü, güzel.
We have an armored train en route.
Oo, zırhlı trenimiz geldi. Adamlar 450 olmuş. Eyvah. Tam kaskıma vurdu. Mermiler gitmiyor ki.
Our armored train has arrived.
Adama. Bak 94 vurdu. 94 vurdu ya. Güzel. Tamam. Atlı gelmiş sızmış buraya. Burayı alacağız abi. Tamam, oyunun şeklini değiştireceğiz şimdi. Biraz geç oldu ama bunu başta yapmamız gerekiyordu. At da ne güzel ha. Şuna bak. Çok gerçekçi.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Tamam aldık aldık aldık. Koşacaklar. Geliyorlar, geldiler.
Bomba atıyorum. Kafanıza dikkat eyleyin.
Onlar bize işler mi koçum be? Gaz bombası. Sen nereye geliyorsun? Tamam aldık aldık aldık, güzel. Süper. Şimdi arkadan arkadan gideceğim de. Şurayı bir alalım, tamam süper. Güzel.
We have taken objective Apples.
Geliyorlar yine ya. Akın akın geliyorlar. Bak bak nasıl geliyorlar görüyor musunuz? Orada da var. Arkada nişancıları var. Şu arkada nişancısı var. Tam şurada. Tam burada.
Adam ölümsüzlüğünü ilan etmiş ya. Penguen. Silahısın da artık. Gördü beni sniper. Aha, tek mi kaldım? Mermiler kulağımı sıyırıp geçiyor yanımdan. Aha at, at. At bir az daha beni öldürüyordu at. Bana çarptı. Oo abi 4 kişi geliyor.
We are losing objective Apples.
4 kişi geliyor. Yapma be. 90 vurdum. En son orada yaptığım hatayı söyleyeyim mi size? O adam bana doğru koşarken yola bir dinamit atacaktım ben. Orayı şu an hala savunuyordum. Çok basit bir hata yaptım orada. İnanılmaz basit bir hata. Çok şeye mal oldu. Abi bomba nereden geliyor? Adam kenara pusmuş bomba atıyor ya. Şarapnel atıyor. Kafama kafama. Yatmış bir de böyle sniper gibi. Şuraya bir bomba. Belki bir kişi ölür. Tamam, o atlıyı boş ver şimdi. Atlan daha önemli işlerimiz var burada. Var mı içeride birisi? Bak şimdi tam çıkacağım buradan birisi gelecek. Ha, gelmedi. Tamam tamam, al burayı. Otur abi. Gelsinler. Gelsinler gelsinler, hiç sıkıntı yok. Yalnız bizim zırhlı tren bizi ateş ediyor. Oo. Hop kaçtım.
We have taken objective Charlie.
Geliyor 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 geliyor. Daha gelen var.
We have lost objective.
Abi geliyorlar geliyorlar. Vurun şunları ya, uyumayın. Bomba geldi. O şurada bomba yatan. Nerede o bomba yatan? Bak bomba yatan nerede görüyor musunuz? Bak bomba atıp atıp kaçıyor bak. İkidir aynı şeyi yapıyor. Tamam aldık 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 aldık. Dayanın orada. Ben şuradan karışıklıktan faydalanacağım.
Gördü beni bir herhalde. Hadi gel kaldır, gel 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 gel. Gel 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 çabuk. Hadi başarabilirsin bunu. Süpersin.
We have taken objective Butter.
Sniper sniper. Kaç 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 kaç. Kaçtım. Gelen var. Hadi üstüme. Hadi manga doğuşu. Bekliyorum size. Aha geldiler.
Düşman gözcüsü görüldü.
Bak görüyor musunuz? İşte flank bu.
We are losing objective Butter.
Geldiler abi. Vay terbiyesizler. Mermi bitti. Mermi bitti. Ah be, beni bloklamasaydın çok iyiydi. Yalnız hepsi içeride ha. Alayı şu an içeride onların.
We have lost objective Butter.
İçeride mi onlar? Nerede ya? Oo. Orada birisi var. Hemen önümde. Abi kaç kişiler bunlar? Silah ısındı artık.
Available near.
At bombayı kaç. Kaç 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 kaç. Lan bir kişi mi öldü öyle öyle? Mala bağladı ha İngilizler. Arkadan mı önden mi şey yapamadılar. Nereye gideceklerini şaşırdılar. Geri dönüyorlar bak.
Düşman nöbetçisi görüldü.
Tamam yeter. Nöbetçi ölmüyor. Nöbetçi öldü mü? Öldü. Burada bir kişi var. Büyük ihtimalle. Bir kişi sanki sızdı buraya doğru.
O tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var.
Her yerden adım sesleri. Abi inanılmaz ya. Hop kaçtım kaçtım kaçtım. Gel buraya gel buraya. Ah be, onu da vursaydım iyiydi.
Bakalım ilk defa şu an bu trenin içine doğuyorum herhalde ha. Bu zırhlı trene hiç binmedim. Ki bence zaman kaybı bu. Abi çok gereksiz ya. Yani gerekli aslında, güçlü tabii de gereksiz değil de. Bu nasıl mermi düşüşü?
Bir asker görüldü.
Oho, ben bunu hayatta vuramam. İn abi trenden. İn trenden. Tren geç. İzin de vermiyor geçmeme. Bak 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 nereye yatmışlar, bak bak hareketlere bak.
Düşman zırhlı.
Abi adamlar nereye yatmış ya? Adamlar gelmişler.
Vasıtaya ihtiyacım var ahbap.
<laughs> Vasıta ihtiyacı var ahbap. Süper ya. Dolsun HP.
Bu bir düşman hücum kıtası askeri.
Hop öldün sen büyük ihtimalle. Tamam eğilelim. Şu an burada hayatta kalmam önemli. Çünkü manga doğuşu yapacaklar. Adamlar yanıma gelecek. Gerçi herkes hayatta ama. Koş koş koş. Sabredemiyorum abi. Rushlamam lazım.
We have taken objective Charlie.
Canlanın biraz, şarjörü değiştiriyorum.
Bize biraz mühimmat verin. Kimse de yok mu?
Süpersin.
Buradan gidiyoruz.
Abi hepsi orada. Hepsi şurada. Bomba almadı, kimse ölmedi. Güzel, sanki biraz çevirdik gibi de biraz geç oldu sanki ya. Süpersin ya. Bir kişi yine bak sızmış A'ya. Sen oraya sız, ben de B'ye doğru gidiyorum. Hepsi buralarda abi. Buradakileri indirmemiz lazım. Aç bakalım kapıyı. Var mı birileri? Yok. Var, hepsi karşıda. Alay.
We have taken
Abi nereden vurdu beni? Şu pompalı oynayanlardan nefret ediyorum ya. Cidden.
Öldürür abi. Hadi vur şunu. Hadi vur. Gel. Aha, bombayı yedi. Öldü. GG. Tamam. Adamsın lan. Michel 39. Gel kaldır beni. Gel gel gel. Süpersin. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Öldü. Heh, öyle pompayla koşarsan sağa sola kafana çakarlar. Tamam, arkadalar iyice.
We are losing.
Lan nasıl we are losing? Biz kazanıyoruz şu an. Abi burada dolu.
We have lost objective Apples.
Hepsi şu karşıdaki evde ha. Alayı. Arkadan birisi geliyor. Nereye gideceğim şaşırdım ha. Şöyle yetişmez mi şuraya atsam ya?
Tahrip cephaneleri kuruldu.
Dur bakalım. Patlattım orayı.
Aha, onlara bir bomba.
Orada mı acaba?
Bomba atıyorum. Hazır olun.
42. Oh, oh. Hadi. Abi kaybettik mi? Her yerde bizde neredeyse. B'yi de aldık da çok geç uyandık abi. Başta çok kötü oldu. Çok kazandılar başta. Kazanırdık. Vereceğimiz, alacağımız maçı verdik. Valla ama iyi direndik. Güzel savaştık.
Bomba fırlatıyorum. Dikkat eyleyin.
Ne diyelim? Hadi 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 hadi. Bitti. Bitti bitti bitti. Bitti GG. Neyse 48-15 güzel direndik de olmadı be. Çok yakında yine güzel maçtı. Başa baş geçti. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Devam edeceğiz Battlefield 1 videolarına. Ben bu videoları çekerken şu an şey gelmiş olabilir. Ruslar gelmiş olabilir büyük ihtimalle, onları da oynayacağız. Bakalım yeni silahlar gelecek. Yeni bir şeyler gelecek. Bir olaylar olacak. Dur bakalım bize şey verdi mi? Bayrak müdafaacısı falan filan. Bir şeyler. Onu merak ediyorum şu an. En iyi Ahmet mangası bir. Nasıl Ahmet mangası ya? Bakalım bizi öne çıkaranlardan oldu mu? Ha, Battle Pack de geliyor. Gelsin gelsin.
Ya bu arada 99 oluyoruz ha. Cidden. Ha, bayrak müdafaacısı tamam. 12 bayrak müdafaa etmişiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başka Battlefield videolarına kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.